Merhaba arkadaşlar, bugün size bir üyemizin isteği üzerine erkek atkı modeli yapımını göstereceğim. Böyle ben burgu ve arada iki tane düz olarak başladım. Böyle bir model buldum. Umarım beğenir. Buradan ona selam söylüyorum, sevgilerimi sunuyorum. Mürüvvet Hanım da galiba. Şimdi nasıl yaptığımı anlatayım. Arada iki düz gidiyor. 6 ilmek düz ve buruyoruz. 5 düz ördükten sonra buruyorum. Şimdi yapımını göstereyim. Yanlarda iki düz. Şöyle biraz düzelteyim. Yanlarda iki düz ördüm arkadaşlar. Sonra bir ters burgunun yanında 6 tane düz. Siz yapmak isterseniz 4 tane burgu yapın. Ben böyle 2 tane burgu başladım. Bir ters, sonra iki düz, yanlara iki düz yapıyorum. Bir ters model göstersin diye. Sonra 6 tane düz. Böyle bir ters, yanlarda 2 tane düz. Kenar ilmek yapmadım. İsterseniz yapabilirsiniz de. Arkadan iki ters, bir düz. Yani tersler ters, düzler düz olarak gidiyor. 2 ters, bir düz, 6 tane ters. Arkaya örüyorum şimdi. Böyle bir ters, kenar ilmeği aldım. Şimdi iki tane düz örüyorum. Bir ters. Şimdi 5. sırayı örüyorum. Siz de biraz ördükten sonra vurarsınız. Hani ben şu kadar örmüşüm. Galiba 3 düz ya da 4 düzden sonra vurdum ilk başlarken. 2 düz, bir ters, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz, bir ters. Yani böyle hep aynı gidiyor. Alışmışım saymaya, göstermek için size. Böyle. Şimdi arkadan da ters ters, düzlü düz örün arkadaşlar. Şimdi ön tarafa geçtim. Modeli kurduktan sonra 5 defa ön taraftan düz ördüm. Arkada ters, önde düz ördüm. Şimdi model kuracağım.
Yer atlatacağım yani. 2 tane düz ördüm. Bir tane ters. Şöyle 3 tanesini 3 3 yer değiştireceğim arkadaşlar. 3 tanesini şişe taktım. 3 tanesini de çıkardım. Bu sağ şişe taktıklarımı sol şişe geçiriyorum. Sonra bu 3 ilmeği de sağ şişe geçirdikten sonra tekrar sol şişe geçiriyorum. Yer değiştiriyorum. Sonra hepsini bir düz örüyorum arkadaşlar. Böyle. Sonra kenarda bir tane ters, ara iki tane düz, bir ters ördükten sonra tekrardan buraya da buracağım. 3 tane şiş ilmeği sağ şişime aldım. 3 tane ilmeği çıkardım. Sağ şişe aldıklarım 3 tane ilmeği sol şişe geçirdim. Tekrardan bıraktığım 3 ilmeği onu da sol şişime geçirdim sırayla. Sonra hepsini düz örüyorum. Burgu modeli böyle ikili saç örgüsü de denebilir. Hani öyle de diyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz beresi de güzel. Aynı bu şekilde bere de yapılır. Takım yapmak isterseniz. Arkadan tersin üstü ters, düzün üstü düz gidiyor. Ben resmini aldığım resmi videonun başına koyarsam bakarsınız inşallah. Şimdi ilk düzümü gidiyorum önden. İki düz bir ters ördüm. Bu birinci düzü gidiyorum arkadaşlar. Arkadan tersi ters, düzü düz gidilecek. Şimdi önden ikinci düzü gidiyorum.
İkinci düz örüyorum yani düz sırayı, ön sırayı. Böyle 5 tane ön taraftan düz öreceğiz. 6. sırada tekrar vuracaksınız. İsterseniz hani 7 6 sırada bir vurabilirsiniz. Yani 4 sırada bir böyle yer atlatabilirsiniz. Böyle güzel bir model. Ben yaparsam böyle yaparım. Eşime ya da oğluma. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Sorunuz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Yani sorabilirsiniz. Ben dediğim gibi dörtlü şekilde hesaplar size videonun altına açıklama yaparım inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Abone değilseniz Ören Hanım YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.